Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşen toplantıda konuşan Yılmaz, depremin hemen ardından Cumhurbaşkanlığı kararıyla Malatya'da büyük bir alanın olduğunu hatırlattı.
Depremden sonra Cumhurbaşkanlığı kararıyla 327 hektar alan yeni sanayi alanı ilan edilmiştir.
Deprem bölgesi çalışmalarını 3 kategoride sıralayarak bunların deprem konutları, altyapı çalışmaları ve bölgenin sosyoekonomik açıdan ayağa kaldırılması olduğunu kaydetti.
Biz deprem sonrası çalışmaları 3 başlıkta topluyoruz. Birincisi kalıcı konutların inşası ve vatandaşlarımızın çok daha sağlıklı, güvenli bir ortamda yaşamlarını sürdürmeleri. İkincisi tahrip olan altyapının inşası, yoludur, doğalgazıdır, başka bir takım elektriğidir, haberleşmesidir, altyapıların ıslahı ve oraya yatırımlar. Üçüncüsü de deprem bölgesinin sosyoekonomik olarak yeniden canlanması, eskisinden de daha güçlü bir şekilde üretim, istihdam, ihracat çalışmalarını sürdürmesi. Bu üç temel başlıkta deprem bölgesiyle ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bu yıl ve gelecek yıl ağırlıklı olmak üzere depremin yaralarını sarmak adına 3 trilyondan fazla para harcanacağını söyledi.
Türkiye bu yıl ve gelecek yıl ağırlıklı olmak üzere depremin yaralarını sarmaya 3 trilyondan fazla para harcayacak. Bizim şu an bütçemiz mecliste 2023'te 762 milyar lira merkezi yönetim olarak deprem bölgesine kaynak ayırdık. Gelecek yıl için ise 2024 için ise 1 trilyon 28 milyar lira ödeneği bütçemize koymuş durumdayız. Bunu deprem illerimizde yine harcayacağız.
Yılmaz, Malatya sanayi esnafına müjdeli haberler de verdi. Malatya'da küçük sanayi esnafı için ilk etapta 714, toplamda 2400 iş yeri yapılacak.
İş yeri hasar gören, yıkılan küçük sanayi esnafının ihtiyacını karşılamak amacıyla ilk etapta 714, toplamda 2400 iş yeri yapılması planlanmış durumda.
Malatya şehir merkezinin canlandırılmasının çok önemli olduğuna değinen Yılmaz, yine merkezde 3000'den fazla konutun yapılacağına işaret etti.
Özellikle merkezdeki ticari alanların canlandırılması çok kıymetli bir hadise. Deprem psikolojisinin atlatılması, yeniden şehrin o kimliğine kavuşması açısından çok önemli. Merkezde yine 3000'den fazla konut da yapılmış olacak. Dolayısıyla merkezde bu projelerimizin hayata geçmesiyle çok büyük bir canlılık olacağını ifade etmek isterim. Çevre Şehircilik Bakanlığımız doğrudan bu merkezle ilgili çalışmaları gerçekleştirecek.
Malatya'ya yapılan desteklere ilişkin açıklamalarda da bulunan Yılmaz, yaklaşık 732 milyon TL tutarında faiz indirimini kullandırdıklarını ifade etti.
Esnafımıza 1-1-2023 39-2023 tarihleri arasında kredi ve kefalet kooperatifleri aracılığıyla yaklaşık 732 milyon lira tutarında faiz indirimli, ya %50 ya %100 faiz indirimli kredi kullandırılmıştır.
Yıl sonuna kadar 4000'den fazla konutun teslim edileceği müjdesini de veren Yılmaz, önümüzdeki dönemde hak sahipliğinin resmileştirildiği zaman planlamanın daha iyi olacağını söyledi.
22 bin civarında konutun inşaatı devam ediyor. Gerek şehir merkezinde gerek kırsalda. Yıl sonu itibarıyla 4000'den fazla konutumuzu yıl sonuna kadar teslim etmiş olacağız. Çok şükür açıkta hiçbir vatandaşımız yok. Hepsi konteynerlarda, belli standartlarda ihtiyaçları gideriliyor. En hızlı şekilde hak sahipliği çalışmalarını tamamlama gayreti içindeyiz. Yakın bir zamanda bu çalışmalar bitmiş olacak. Tabii bazı itiraz süreçleri, bildiğiniz hukuki süreçler var. Onları da elimizden geldiğince hızlandırıyoruz.